Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişi dediğimizde bu insanın hayatına ne katmış olduğunuza bakacağız. Yani bu kişi sizden önce nasıl biriydi? Sizden sonra nasıl bir değişkenlik, değişim geçirdi? E, farklı destelerle ikiye ayırıp enerjileri bunun yorumunu yapacağım. Sizden önce ve sizden sonra gibi düşünebilirsiniz. Bu arada ben mikrofonumu taktım fakat evde çok rahatsız edici bir ses var. Yani fark etmişsinizdir zaten e, alanımız değişti şu an. Yani e, farklı bir eve geçtim zaten, çoğu, çoğunuza diyecektim de videolarımda bahsetmiştim daha önce açılımlara girerken yaptığım konuşmaların konuşmalarda bir taşınma evresinde olduğumdan birçoğunuz biliyordunuz, mesajlar da attınız. Teşekkür ederim. E, ve bu yeni evin şu an e, videoyu çektiğim odasında bir problem var. Cam problemi. Çok rüzgar estiğinde, çünkü çok yüksek bir kat burası. Rüzgar estiğinde camdan böyle garip bir ses geliyor. Bu ses gibi duymuşsunuzdur. Şimdi yine geldi. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Birkaç saattir bekledim sesin bitmesini, azalmasını ama bitmedi. Ben de mecbur çekmek zorunda kaldım. Zaten çok küçük bir ev olduğu için bir tane daha odası var. Başka bir odası yok. Bir salon, bir odası var. <laughs> Başka bir şey yok yani. O yüzden çok da çekebileceğim alanım yoktu. Ama umarım sizi o kadar rahatsız etmez ya da ben sesimle umarım orayı bastırabilirim. Daha yüksek frekanslarda konuşmaya çalışacağım. Öncelikle klasik tarot destemi kullanarak bu kişinin sizden önceki enerjilerine bakacağım. Sol tarafı bu insanın sizinle tanışmadan önceki karakteri, kişiliği, ilişkilere bakış açısıyla ilgili e, niyetle çekiyorum ve karıştırıyorum. Sağ tarafı da tam tersi sizin onun hayatına girdikten sonraki ya da e, siz onunla iletişim kurduktan sonraki etkiler neler olmuş bu insanla, ona bakacağım. Şöyle kartları görünür bir şekilde koyayım da e, bir yandan da onu kontrol ediyorum. Bu arada yine e, bir noktaya da açıklık getirmek isterim. Hala getirmedim. Evet, bir kanalımıza yanlış bir video, aslında yanlış bir video gelmedi. Bir video geldi ama e, açılımı mı yanlış yaptım? Artık başlığı mı yanlış koydum? Orayı ben de bilmiyorum. Aralık için çektiğim videoya Kasım diyorum. Ve çoğunuz beni bu noktada uyardınız. Hani Aralık için mi dinlemeliyiz yoksa Kasım için mi, yoksa nasıl bir karışıklık oldu? Eski video mu yeni geldi? O videoyu ben yeni çektim. Aslında Aralık'a niyetle çektim ama o kadar çok Kasım demişim ki ki başlıkta da öyle. Keza Kasım olarak geçti ilk başta. Sonradan başlığı değiştirdim. Çünkü şöyle bir nokta oluştu, ben o videoyu yükledikten sonra aldığım geri dönüşler ve mesajlar neticesinde bir açıklama yapmadım.
Çünkü kimisi dedi ki evet bunlar benim Kasım ayında yaşadığım gelişmelerdi. Bunları anlattınız. Her ne kadar geçmiş zaman olsa bile hani dinlediğimde tutarlılık gösterdiğini fark ettim. Size güvendim gibi mesajlar geldi. Bir de bunun yanında ben Aralık için dinledim. Siz Kasım dediniz ama Aralık için niyetleniyorum dediler. Ben de dedim demek ki Kasım'da da kendisine pay biçebilen var. Alacağı mesajları göreceklerini görebilenler var izleyenler arasında. Aralık ayı içinde. O yüzden ona bir açıklama yapmadım ama yani ben dediğim gibi aralığa niyetle çekmiştim ama kesinlikle yanlış söyledim. Ama siz derseniz ki hani Aralık için de bir video gelsin, hani ben ona uyumlanamadım, çok fazla Kasım dediniz, odaklanamadım, odak problemi yaşadım diyorsanız eğer, arkadan hala şu ses geliyor, çok özür diliyorum, kesinlikle duyuluyordur, duyulmaması imkansız ama diyorsanız eğer de e, Aralık ayı içinde yeni bir açılım gerçekleştirebiliriz kolektife armağan bir şekilde. Yani bana yorum olarak yazarsanız onu eğer Aralık ayı içinde çok geçmeden e, işte hangi aralığın kaçındaysak o tarihten itibaren e, bir açılım yapıp videosunu yüklemiş olurum sizler için. Anlayışınıza teşekkür ediyorum. Gerçekten ben de video yüklediğimde şey dedim. Hani çok sonra gördüm. Çok yoğundum şu sıralar. İşte ev taşımadır, düzendir, bilmem nedir. Elektrik yoktu evde falan. <laughs> Birkaç gün elektriksiz yaşadım. Hatta şu anda da zaten internet yok. Onun, onun da bir sıkıntısı var. Ee, nasıl böyle bir hata yaptım falan çok kargaşaya geldi. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Yani eski video değil ama kesinlikle eski çekilmiş bir videoyu atmadım oraya. Kasım'ın başında çekilmiş bir videoyu atmadım. O yüzden aralığa niyetle de dinleyebilirsiniz ama kafa karışıklıklarını önlemek amacıyla otuz saattir aynı şeyi <laughs> söylüyorum, artık susayım. Yine de kafa karışıklığını önlemek amacıyla bir tane daha e, çeksek iyi olur tabii ki Aralık ayı için. Şöyle kartlarımızı hazırlayalım. Ben rahat görebileceğiniz şekilde ayarlayacağım tripodu. Bu arada tripodum da kırıldı. Nazar üstüne nazar çıkarıyoruz. <laughs> Gerçekten. Ee, başka bir tripod aldım. Bu tripod biraz daha farklı diğer tripoda göre. O yüzden ayar, ayarı çok daha değişik. Şöyle şöyle koltuğumu da. <laughs> Tamam, böyle çok daha iyi. Şimdi masa da büyük. Diğer masamız küçüktü. O yüzden ben de böyle bir e, kargaşa yaşıyorum ama çok güzel oldu. Benim içimi açtı bu şeyde. E, bu konseptimizde açıkçası. Şu kafamı sokmadan kartları koymaya çalışıyorum oraya. Tamamdır. Hadi bakalım. Aklınızdaki insan dediğimizde, dediğim gibi hep videolarımda belirtirim açılımlarda. Hiçbir önemi yok ilişki tipinizin. Platonik olabilirsiniz, arkadaşınız olabilir, evli olabilirsiniz. Zaten e, gelen enerjilerle, püh Allah kahretmesin seni cam gibi.
<laughs> Gelen enerjilerle e, anlayıp yorumlayabileceksinizdir. Tekrar kusura bakmayın. Yani bu ses size çok rahatsızlık veriyordur tahmin ediyorum ama şöyle bir başlayalım. Bu kişi sizden önce e, nasıl bir bakış açısına sahipmiş? Şöyle daha rahat görmenizi istiyorum. Tamam. Şimdi zaten sol tarafı açacağız. Kılıç üçlüsü, para ası, değnek onlusu, kılıç onlusu, kupa dokuzlusu, kılıç ası, boş deste, hesse, kapı, kitap. Kadere inanan biriymiş yalnız bu. Yani sizden önce de bir kadere inanışı varmış bu kişinin. Böyle alanlarla uğraşıyor olabilir. Topluluk, beşinci çakra, e, güneş, ego, bütün yaşamak, kendi kendini kabullenme ve değer. Tamamdır. Aklınızdaki kişi sizden önce dediğimizde bakın, olaya bakın. <laughs> Kadere inanan ama yorgun bir insan. Gerçekten hayatın ona getirdiği sorumluluklardan, yüklerden çok fazla yorulmuş ve duygusal anlamda da önünü göremeyen bir kişiymiş bu kişi. Ve kalbi de kırıkmış. Bakın sizin aranızdaki durum ne olduğu hiç fark etmez. Hiç önemli değil. Sizden önce bu kişinin kalbinin yara aldığını, duygusal anlamda zarar gören bir insan olduğunu ve bu yüzden duygularından kendini biraz uzaklaştırıp maddiyata yöneldiğini söyleyebilirim. Yani gerçekten değnek onlusu, kılıç onlusu, kılıç üçlüsü burada bu kişinin hayatında çok nasıl desem hani acı çektiren, ona sancı veren ve onu yoran durumun var olduğunu ve bu kişinin sizden önce bir takım hayal kırıklıklarının olduğunu gösteriyor ve çok fazla da önünü göremeyen bir karaktermiş bu. Yani bir sonraki hamlesini hayata karşı, duygusal anlamdaki e, hayatına karşı, iş anlamına karşı ne olursa olsun psikolojik olarak bir adım daha atmaya gücü olmayan bir karaktermiş bu kişi bir yerde açıkçası. Bunun yanı sıra gerçekten duygusal anlamda, duygusal konularda kendisini fazlasıyla boşlukta hisseden ve yaptığı bazı eylemlerden dolayı da yani kendi hayatındaki bazı davranışlarından da utanç duyan bir karaktere sahip. Bunun yanı sıra şöyle bir şey de var. Sizden önce bu kişinin şanslı olduğu bir takım alanlar varmış. Belki hala vardır bu alanlar ama daha çok devlet kapısı gibi. Yani işle ilgili bir takım konuları bu kişinin Şaka gibi ya, değil mi? <laughs> İşle ilgili konuları bu kişinin daha ön plandaymış. Belki bir memuriyet bekliyor olabilir ya da çok fazla iş peşinde koşan bir karakter olabilir. Ama buna rağmen sizden önce bu kişi kadere inanan bir insan. Yani benim bir kaderim var, hiçbir şey tesadüf değildir diyen bir yapıya sahip olan bir e, yapısı var bir yerde. Çok korkunç bir ses biliyorum, çok da rahatsız etmiştir sizi. Daha fazla üstüne durmayacağım ama lütfen onu yok sayalım. Ee, ve şöyle bir şey, bakın sizden önce bu kişinin beşinci çakra, boğaz çakrasında bir takım düğümlenmeler, sorunlar, yani iletişime geçmeye dair, iletişim kurmaya dair sıkıntılı bir süreçten geçtiğini ve çevresinin bu süreç içerisinde kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Siz bu kişinin hayatına girmeden önce ya da bu insanla tanışmadan, iletişime geçmeden önce gerçekten sosyal topluluklar içinde bulunmuş ve farklı farklı insanlarla bir araya gelen bir yapısı varmış bu kişinin. Çünkü bir yerden, yani bir yönden şöyle, kendi aklındakileri net ifade etmesi gerekenleri net bir şekilde ifade edemeyip kendi mutluluğunu başka insanlarda aramaya çalışmış ve bu onda da ego yapmış. Sizden önce kesinlikle egoist bir yapısı, egoist bir karakteri olan bir kişi bu. Bunun yanı sıra şöyle bir şey de var. Gerçekten hayatına giren başka insanlar ona eziyet etse de, ona kötü gelse de, hani ona iyi gelmeyen yapıları olsa bile onlarla yaşamayı bu şekilde canı acıya acıya, hayal kırıklığı çeke çeke, onlarla yaşamaya alışmış yani. Kendisine bakın, bu insan bütün yaşamak, kendi kendini kabullenme ve değer kartıyla burada net bir şekilde bana şunu veriyor. Bu kişi, yuh artık ya bu kadar olmaz. Bu kişi ona bir kötülük yapıldığında bunu direkt bana bunu yapamazsın gibi gösterip ama o durumu da kabullenip kendi kendine ego yapmaya başlamış. Yani böyle değişik bir e, süreç içerisinde ve çevredeki insanların da etkilerinden, yani çevredeki insanların davranışlarından etkilenerek yaşamaya başlamış. Kendisini ben buyum deyip değiştirmemeye ve çevresindeki insanların değer yargılarına göre bir yaşam şekli benimsemiş. Atıyorum arkadaş çevresi olabilir, ailesi olabilir, on, ya da işte daha çok topluluk zaten burada. İşte arkadaş çevresi pis bir ortam olabilir ya da ailesi gerçekten bazı durumlara kapalı, kapalı insanlar olabilir. Tamamen onların görüşlerine göre yaşayıp kendisine ben buyum deyip, hani ben böyle en üst seviyedeyim deyip o hayal kırıklıklarını, o kalp kırıklığını kendi içerisinde bastırmaya çalışan ve kesinlikle ben duygusuyla ve egolarıyla hareket eden ama bir yandan da manevi değerleri olan bir insanmış sizden önce bu kişi açıkçası. Genel olarak tabloya ve kartlara baktığımda bu şekilde yorumlayabilirim. Biliyorum bu sesi duyuyorsanız sizi çok rahatsız etti bu arada. Çünkü beni yavaş yavaş daha da rahatsız etmeye başladı ses ve daha da yükselmeye başladı.
E, bu video için o yüzden ayrıca özür diliyorum. Şu an kesme kırpma şansım yok. Dediğim gibi evde başka oda yok. İnşallah bu sorunu çözeceğim. Ama bu sesin rüzgar sesi olduğunu bilin. Yani çok yüksek bir kat olduğu için böyle bir ses geliyor. Bu sesi elimden <laughs> geldiğince bastırmaya çalışacağım diye höt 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 bağırıyormuşum şimdi. Tamam, peki. Bu kişinin sizden sonra hayatında neler olmuş? Denge, imparatoriçe, o bayağı e, büyük kartlarla açtık. Bir kere hayatına girdiğiniz gibi bu kişiye bir denge getirmişsiniz. E, para kraliçesi, güç. Sizden önce de bu kişi bayağı para konuları, iş konuları olan bir insanmış. Sizden sonra da bu devam etmiş bu arada. Yani bazı etkiler devamlılığını sürdürmüş. Güneş. Ama bu farklı bir güneş bundan. Şimdi yorumlayacağım. Oradaki güneş bu insanın kendi egosuyla, kendi çıkar duygusuyla kendisine verdiği bir mutluluktu. Ee, sizden sonraki durum biraz daha farklı. Şunu şöyle yapalım mı? Daha rahat görün. Hı. Tamam. Hilekarlık, ım, denge. Bakın ikinci kez denge kartını açtık sizden sonra. Üçüncü çakra diyor. Şuraya da bakalım. Yoldaki ışık. Işık olmuşsunuz bu insana. Evet, çoğu şeyi değiştirmişsiniz. Aç gözlüden de öte. Cehennemin kapıları. Sahicilik, yoldaki ışık. Siz bu insana bir şey yapmışsınız ya net bir şekilde. Ya bir ders verdiniz. Bu kişinin egosu aniden sönmüş sizden sonra. Bakın kendisini kendi duygularıyla ve bencilliğiyle, kendi egosuyla kabul eden insandaki ego bir anda e, alt üst olmuş yani. Bir şeyleri mahvetmişsiniz. Aslında şöyle, şimdi söyleyeceğim. Sizden sonra bu kişinin hayatına bir denge gelmiş. Özellikle üçüncü kişilerle, toplumdaki diğer insanlarla, ailesi olur, arkadaşları olur. O diğer insanların lafını sözünü o kadar dinlememesi gerektiğini anlamış bir yerde. Ve bu kişinin hayatı önce ben demektense önce siz demiş. Yani sizi o kadar değerli, önemli ve kıymetli görmüş ki kendisini bir kenara bırakıp önce sizin ne kadar, yani kendisinden başka birinin daha değerli olabileceğini göstermişsiniz bu kişiye. Bu bir. Bir ikincisi, maddi olarak bu kişiden daha iyi konumda olabilirsiniz. Olanlar vardır. Bu anlamda bu insan kendi maddi gücüyle bu kadar değer yargılarını sarsmaması gerektiğini öğrenmiş. Ya da bu kişiden durumunuz kötü olsa bile paranın o kadar da değerli olmadığını, duyguların bir tık bunun önüne geçebileceğini hissetmiş. Ve onun ben o her şeyi yaparım, benim egom var tavrına siz daha güçlü olduğunuzu göstermişsiniz. Çünkü bu kişi hep size karşı bir kararsız kalmış.
Siz dendiğinde sizi kestirip atamamış. Yani çok çabuk aslında bir şeyleri kendi çıkarları için kestirip atabilecek bir karakterken bir olaydan sonra burada önceliği sizi koyup kararsız kalıyor ve bu insana kesinlikle bir mutsuzluk yaşatmışsınız. Yani ya bu kişiyi bırakıp gittiniz, ya terk ettiniz, ya egosunu sarsacak bir hamle yaptınız. Çünkü gücünüzü görmüş bu kişi sizin ve kendisinden daha güçlü birilerinin olabileceğini de düşünmüş. Ha, bu bir savaş alanı değil, böyle yorumluyoruz ama gerçekten savaşımsı etkiler vermişsiniz bu insan üzerine. Bu kötü mü? Kötü değil, çünkü şöyle bir durum var. Bu kişi gerçekleri sizin sayenizde görmeye başlamış. Bir kere gerçekten bu insanın, nerede kamera? Yolundaki ışık olmuşsunuz. Onun yoluna, gerçek değerlerine, kendisini bulma yönüne, kendisindeki kötü huyları değiştirebileceği taraflara bir ışık, bir yol gösterici, bir bilgi olmuşsunuz diyebiliriz açıkçası burası için. Aynı zamanda bu kişi bakın sizinle güven duygusunu öğrenmiş. Daha öncesinde kimseye güvenemediği kadar, çünkü nasıldı zaten bu kişi kalp kırıklıkları yaşamış, bir adım atmaya gücü olmayan, hayal kırıklıkları olan ve yorgun bir insandı. Siz bu yüzden insanlara güveni yok, daha çok kendi egosu, çıkarları için hareketleri vardı. Ama bu kişi sizin sayenizde e, güven duymayı öğrenmiş. Çünkü güneş kartıyla burada asıl bir imparatoriçenin, yani daha güçlü bir insanın ona iyi gelebileceğini, ona mutluluk verebileceğini göstermişsiniz. Bunun ispatı, somut ispatı onun hayatında siz olmuşsunuz diyebilirim. Aynı zamanda bu kişi şöyle bir şeydi ama sizden sonra şunu da öğrenmiş. Gerçekten e, duygularımı birilerine açmalı mıyım, açmamalı mıyım noktasında hani böyle bir kararsız kalmayı ve gerçekten bu kişinin hayatında bir şeyleri ona öğrettiğinizi, kattığınızı kendi kendine kabul etmiş. Lakin şöyle bir şey, sizin bu kişiyle aranızdaki durumlara da bu insanın geçmişten getirdiği bir topluluk vardı ya, arkadaş çevresi olabilir, ailesi olabilir, etkisinde kaldığı bir takım insan figürlerinin sizle beraberken de sizden sonra da etkisinde kalmaya devam etmiş bu kişi. Kendi enerjisini, yani bu kişinin kendi enerjisini yediğini sizden sonra farkına varmış. Sizden önce farkında değilmiş ama sizden sonra artık bu arkadaş çevresi mi, aile çevresi mi neyse bu, onlara iyi gelmediğini sizden sonra fark etmiş. Çünkü bir topluluk kartıyla ya da böyle bir kartla değil, daha çok fareler, kötü niyetliler kartıyla, enerjisiyle geliyor bu burada bize. Ama dediğim gibi bu kişiye gerçekten maddi ve duygusal anlamda bir denge sağlanmasına sebebiyet vermişsiniz. Aynı zamanda şeytani yönleri Biraz bastırmasına sebep olmuşsunuz. Ee, ve bu kişinin açgözlülüğünü yenmişsiniz. Özellikle bakın bu insan sizden sonra zekanın, kafayı kullanmanın, yani böyle zeki, kültür, yani kendisini göstermesi gereken faktörlerin ego değil başka bir şey, gerçekten somut şeyler olması gerektiğine ikna olmuş. Bencillikten vazgeçmiş çünkü çok açgözlü bir insanmış. Sizden de hep daha fazlasını istemiş birisi olabilir bu. Ama siz yaptığınız eylemlerle bu kişinin bu egosunun ya da bencil duygu ve düşüncelerinin ona kötü geleceğini, bakın cehennemin kapıları açılmış sizden sonra. Ya bu kişinin bir hareketini gördünüz ya da bir tavrından dolayı terk ettiniz ya da bir durumdan dolayı bir şey yaşandı. Bu kişi cehennemi yaşamış o noktada. Ee, ve gerçeğin asıl sahte değil, gerçek olanın ne olduğunu anlamış. Şu resmedilişe bakın. Yani burada bir adamın ellerinde bir kadın yanarak can veriyor. Adam kendini atıyor falan filan. Hani e, sizden sonra gerçekten biraz daha realiteye, gerçeğe, somut şeylere dönmüş bir karakter bu. Kendi kişiliği anlamında. Hani şey diyordu ya burada Osho'nun kartlarına baktığımızda. Ben böyleyim, değişemem. Egolarım için, kendi çıkarlarım için hareket ederim. Bazı şeyleri, bazı eylemleri kendi çıkarlarım için, için yaparım dediği noktada ona bir durum getirmişsiniz. Ee, ve bunun böyle olmaması gerektiğini anlamış. Bu anlamda bu kişinin değişmesini ve onun yolundaki ışık olması olmuşsunuz. Bunu fark etmiş diyebilirim. Evet, kendisinden daha güçlü olduğunuzu kabullenmiş. Bu yüzden bazen sizle iç çatışma yaşayan ama bu kişinin hayatında birçok dengeyi de getirmişsiniz bu anlamda. En azından şunu bir kere şu anlamda bir şifa olduğunuzu da söyleyebilirim. Yine güneş kartıyla beraber burada hissettiğim şey. Bakın bu kişi kalbi bu kadar kırık, yorgun ve önünü göremiyorken bir şeylerin yapılabilir ve başarılabilir, duygusal anlamda bu kadar zarar görmemesi, hani görmesinin gerekmediğini o kişiye göstermişsiniz diyebiliriz. Çok fazla da bu açılımı uzatmak istemiyorum. Diye, diyeceğim başka şeyler vardır ama bu ses beni çok rahatsız etti ve biliyorum ki sizi de rahatsız etti. Size bunu buna maruz bırakmak istemiyorum açıkçası. Umarım bu açılım hoşunuza gitmiştir ve rezone olabilmişsinizdir. Eğer rezone olduysanız beni takip edebilirsiniz. Çünkü bir video rezone olduğunuzda diğer videolara da otomatik olarak e, rezone olursunuz. Birçoğunuz en azından, herkes için olmasa da bunu bilimsel kanıtlarla sunamam çünkü. Ama beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresimiz ve mail adresimiz var. Oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılımları o şekilde gerçekleştiririz ve istediğiniz eğer başka açılımlar, başka videolar varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz.
Ve bu video evet dediğim gibi biraz kısa oldu. Bu kadar kısa tutmak istemiyordum ama umarım diğer açılımları daha uzun ve böyle hani diyoruz ya hiçbir şey tesadüf değildir diye. Belki bu sesin bile bir bakın videoyu kapatacağız dediğimizde ses kesildi çünkü. <laughs> Hani bir tesadüf değil, belki yapmam gereken şu an bir şey vardır diye düşünerek böyle bırakıyorum. Siz de umarım duymanız gereken mesajları duymuşsunuzdur. Ee, eğer bana rezone olduysanız abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.